Selam, yedi Eylül'de Netflix'te yayınlanan dram komedi türündeki On the Verge dizisi on iki bölümden oluşuyor. Tabii bu gözünüzü korkutmasın, dizi hem oldukça akıcı hem de bölümler otuzar dakika. Ufak siyasi göndermeleri, kültürel zenginliği ve sıradan hayatları mizahla sunuşu güzeldi. Before Sunrise üçlemesinden tanıdığımız Julie Delpy dizinin hem yaratıcısı hem de oyuncu. Dizide kırklı yaşların sonundaki dört arkadaşın hayatı ele alınıyor. Bir süredir böyle sıcak hissettiren bir yapım izlememiştim. İntrosundan bile keyif aldım diyebilirim. Sanırım bu dört kadının arkadaşlığını kendi arkadaş grubumla bağdaştırdım. Başkaları ne düşünüyor diye merak edip I M D B yorumlarına bakayım dedim. Korkunç olduğunu söyleyenlerle karşılaşınca şaşırmadım değil. Tabii etkilenmemek için bir iki yorumdan sonra siteyi kapattım. Dolayısıyla herkese yönelik bir dizi mi emin değilim ama kendimden yola çıkarak orta yaşa yakın kadınların sevebileceğini düşünüyorum. Üstelik ben daha gencim ve anne olmakla uzaktan yakından ilişkim yok. Gerçi genç hissettiğim söylenemez ama konumuz bu değil. Kısacası dizide kadın bakış açısıyla kadın psikolojisi ele alınıyor. Tabii erkeklerin ağırlıkta olduğu birçok yapım izlemiş, oldukça da keyif almışızdır. Bu durum dizilerden ne beklediğimize göre değişiyor. Milenyum'da tanışan bu arkadaş grubu yirmi yıldır beraber. Hepsinin kendi ailesi ve sorunları var. Karakterlerin yaşadığı bunalımlar gerçekçi olsa da her birinin farklı kültürden gelmesini abartılı bulabilirsiniz. Ama komedi bu durumu kaldırıyor bence. Ya da Amerika gibi bir yerde bu biraz daha olası gibi. Yani karakterler Fransız, Yahudi ve İran kökenli bir Amerikalı. Bu durum kültürel göndermeleri de beraberinde getiriyor. Birlikte oldukça eğleniyor, birbirlerine destek oluyorlar. Ama ekonomik durumu kötü olan arkadaşlarına bu duruma alıştıkları için mi bilmem pek de yardımcı olduklarını söyleyemeyiz. Tabii bu zor durumdaki kadının iPhone gibi teknolojik aletleri kolaylıkla alabiliyor olması bizler için acı verici. Dizide elektriklenmiş, kabarmış saçları ya da doğal kırışıklıkları görmek hoşuma gitti. Narsist, eleştirmekten asla bıkmayan Fransız adamsa sınırlarınızı zorluyor. İnsan bir zaman sonra her şeyin rayına oturacağını düşünüyor. Ama olmuyor işte. Bir şeyler hep eksik kalıyor. Gençken olmayı umduğumuz kişiler olamıyoruz. Sonra da dizideki Yasmin'in de dediği gibi olmayı umduğumuz kişilerin yasını tutuyoruz. Kurduğumuz konfor alanına dışarıdan bakıp kendimizi mutlu olduğumuza ikna etmeye çalışıyoruz. İşte dizide bol bol görmezden gelinen ilişki sorunları, bağımlılıkları, başarısızlıkları izliyoruz. yirmi yedi yaşında hayatımı kurmakta geç kaldığımı düşünüp pes ederken kırk beş yaşında durmadan çabalayan birilerini görmek iyi geldi bana. Hayat sorunsuzca rayında giden bir tren değil sonuçta. Sanırım çok kısa bir video oldu ama benim yorumum bu kadardı. Videoyu beğenir ya da yorum atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.